Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Domatesli, biberli, pastırmalı yumurta yapıyoruz. Ayrıca başa tutturulan ismi görüyoruz. Gördüğünüz gibi Samet ile Gündem arkadaşımızın kanalına ne yapıyoruz? Ziyaret ediyoruz. Kanalına e, komşu oluyoruz. Mutlaka ziyaret edin derim. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşım Samet ile Gündem'de teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biraz sonra onların da kanallarını sizlerle paylaşacağım. Ve özellikle bugün bana iyi gelen size de iyi gelsin konumda ne paylaşıyoruz? Ruhsal ve sosyal açıdan çocuklarımıza yönelik davranışlarımızda nelere dikkat etmeliyiz? Sizlerle bunu paylaşacağım. Mutlaka dinleyin, kaçırmayın derim. Evet, ben hiç vakit kaybetmeden bir önceki videomu ziyaret eden arkadaşlarımı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Samet ile Gündem, Bizim Mutfak, Lezzet Sitem, Z C M Asmir, Yuki Cooks, Jale Elizade, Mutfakta Renkli Yemekler, Suna Hanım'ın Mutfağı, Sevgi Tek Çakar, Tadım Köşem, Havva'nın Hobi Dünyası, Elif Yürek, Nurcan'ın Mutfak Aşkı, Reyhan'ın Yemekleri, Sofra T V, Benim Mutfağım, Dua Pencerem, İsmail Gezgin, Emine'nin Dünyası, Yemek Yuvası, Zeynep'in Mutfağı, Mustafa Eren, Emine'nin Dünyası, Uğur'la Pes Zamanı, Azar Azar Her Telden, Motif Name, Asan ve Leziz Yemekler, Örsev Örgü Emel, Hayriye Kaçar, Şenay'ın El Emeği, Azar Azar Her Telden, Emoş'un Bahçesi, Zeynep'in Mutfağı, Anamızın Mutfağı, Rengarenk Gözlük, Elişimatik, İsmail Yollarda, Biraz Çiçek Biraz Yemek, Bizim Evin Halleri T V, Para Kazancı Öğren, Cansu ve Caner'in Dünyası, Alfredo L iki. Evet, hemen biraz ara veriyorum ve geçelim yumurtamıza. Ne yaptım? Bir adet biber yeterli oluyor. Bir adet biberi böyle küçük küçük doğruyorsunuz ve tereyağını tavaya koyduktan sonra hemen biberlerinizi güzelce şöyle kavurup üzerine de bir adet domatesi dilimliyoruz ve üzerine koyuyoruz domatesleri. Ondan sonra üzerine tavamızın kapağını örtüp güzelce onun kavrulmasını bekliyoruz. Domateslerimiz böyle yumuşadıktan sonra da yumurtamızı kırıyoruz içerisine ve en son pastırmaları koyuyoruz. Kaşar da koyabilirsiniz üzerine. Nasıl yemek isterseniz. Afiyetler olsun diliyorum ve ben tekrar kanal arkadaşlarımı ziyaret edip sizlerle paylaşıyorum. Evet, Alfredo L iki Lezzetli Tarifler Mutfağı, mis kokulu yemek tarifleri, Bizim Mutfak, Samet ile Gündem, Ahmet Yaşar, Elif'in Natural Dünyası, Bizim Mutfak, Anne Şef, Şenay'ın El Emeği, Samet ile Gündem, Serkan ile Paylaşım, Papet, Aşçıdan Al Tarifi, Ebrar Betül Tube. Evet, bu arkadaşlarıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kanallarını mutlaka ziyaret edin diyorum. Samet ile Gündem arkadaşımıza mutlaka uğrayın. Evet, şimdi sizlerle bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum ve ailelere tavsiyeler kitabımdan ruhsal ve sosyal açıdan sağlıklı fertler yetiştirmek için bizlere düşen, anne babalara düşen çocuklarımıza nasıl davranmamız gerekiyor? Buyurun hep beraber dinleyelim. bir. Çocuklar kimse ile kıyaslanmamalıdır. Mesela ablan ne kadar temiz, sen niye bu kadar üstünü kirletiyorsun? Ya da arkadaşın Ezgi çok uslu ama sen çok yaramazsın şeklinde yapılan kıyaslamalar çocuğun benlik algısını olumsuz yönde etkileyebilir. iki. Çocuk koşulsuz sevilmelidir. Anne ve babanın sevgisi bir koşula bağlı olmamalıdır. Şu davranışı yaparsan seni severim, şunu yapmazsan seni sevmem şeklindeki ifadeler veya davranışlar çocuğun ruh sağlığını olumsuz yönde etkiler. üç. Çocuğun olumsuz davranışları yerine olumlu davranışları ön plana çıkarılmalıdır. dört. Çocuklara birer birey olarak saygı gösterilmelidir. Anne baba çocuklarını kendinin küçük bir kopyası olarak düşünmemeli ve onların farklı kişilik özelliklerine sahip olduğunu kabul etmelidir. beş. Çocuğun duygularını rahatlıkla ifade edebileceği ortamlar sağlanmalıdır. altı. Çocuklara gelişim düzeylerine uygun kurallar konulmalı ve bu kuralların gerekçeleri açıklanmalıdır. Mesela yemeğini bitirmelisin çünkü iyi beslenmek bizi hastalıktan korur gibi. yedi. Çocuklara günlük hayatta karar verme davranışı kazanabilmeleri için ortamlar sağlanmalıdır. sekiz. Çocukların günlük hayatlarında problem çözme becerileri geliştirmeleri desteklenmelidir. dokuz. Aile fertleri tarafından çocuklara kendi evlerinde rahat ve mutlu hissedecekleri ortamlar sağlanmalıdır. on. Aileler çocuklarına nitelikli zaman ayırmalıdır. Ayrıca zamanın niceliği değil, niteliği önemlidir. Çocuğun sadece yanında bulunmak yeterli değildir. Önemli olan onunla göz teması kurarak, sohbet ederek ve gelişimlerini destekleyecek etkinlikler yaparak vakit geçirmektir. on bir. Gelişimine uygun etkinliklerde bağımsız davranış gösterme fırsatı sunulmalıdır. on iki. Çocuklara gelişimlerine uygun sorumluluk verilmelidir. Örneğin, akşam yemeği için masa hazırlamada çocuktan peçeteleri yerleştirmesi veya masa örtüsünü sermede yardım etmesi istenilebilir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Bunları sizlerle paylaşırken ben de tekrar yenilemiş oluyorum bilgilerimi. Çocuklarımıza gerçekten çok değer vermeliyiz ve bunları da okuduğumuz şeyleri de uygulamamız gerekiyor. Onların sağlığı açısından, sağlıklı yetişmeleri açısından. Evet, teşekkürler, iyi günler diliyorum.